Sen tanıyalım.
Benim ismim GÜLSÜM NİSA BÖCECİ.
Evet, e, vol, e, Çal'dayız. Sen de futbol oynuyorsun burada. Neler söylemek istersin? Nasıl geçiyor antrenmanlar?
Böyle güzel. Mesela böyle futbol öğreniyoruz. Kendi sağlıklı bir şey yani.
Evet, futbolu seviyor musun?
Hı hı, evet.
Peki antrenmanlar nasıl geçiyor?
Antrenmanlar da çok güzel.
Peki e, spor yapınca nasıl oluyorsun?
Böyle spor yapınca böyle futbola alışmış gibi oluyor. Mesela böyle yeni şeyler öğreniyorum futbolda.
Peki diğer arkadaşların da e, spor yapmalarını tavsiye eder misin?
Ederim.
Ne, ne katıyor? Spor yapanla yapmayan nasıl oluyor sence?
Spor yapmayan böyle herkes gibi böyle gelişmiyor yani.
Evet.
Her şeyde. Futbol yapmakta falan gelişmiyor.
Yapmayanlar gelişmiyor değil mi? Yaparsa gelişiyor.
Hı hı. Evet.
İyi hissediyor kendini spor yapanlar.
Hı hı. Evet.
İleride ne olmak istiyorsun sen?
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Hedefin? Ama öğretmen de olsa yine bir spor yapmalı değil mi?
Hı hı.
Öğretmen olduğunda da spor yapmaya devam edecek misin?
Evet.